Birisinin benim ismimi seslendiğini duydum ama o sesleniş dışarıdan bir sesleniş gibi değildi benim için. Yani nasıl desem size, içimden birisi bana bir şey seslenmiş gibi ama bir ses vardı yani. İşte anlatmak o kadar zor ki aslında.
Hı. Mesela siz o bahsettiğiniz e, dünya dışı varlıklarla temasta mısınız? İyi ya da kötü. Mesela bu sizi korkutuyor mu? Veya mesela uyuduğunuzda onların yanında olduğunuz, o, yani olduklarını bilmek sizi rahatsız etmiyor mu?
Hı hı.
Şimdi insan bilmediği bir şey sorarken de böyle zorlanıyor ama nasıl oluyor o duygu?
Tabii tabii. <laughs> Mutlaka. Ya bundan bir on sene önce bunu sormuş olsaydınız büyük ihtimal evet çok korkuyordum derdim. Ee, asla işte bulaşmak istemiyorum derdim belki korktuğum için. Ama şöyle söyleyeyim, dedim ya size paranormal olaylar çok yaşadım diye.
Hı.
Biz eskiden oturduğumuz evde bizim işte yataklarımız çok sallanırdı mesela. İşte buna ne derseniz deyin, cin deyin, başka bir şey deyin. Bilmiyoruz.
Siz ne diyorsunuz buna, bu duruma?
İşte bir isim veremem çünkü ben de bilmiyorum. Yani isim vermem doğru olmaz. Obsesif bir varlık diyeyim ben size.
Hı hı.
Yani rahatsız etmek isteyen bir varlık. Bunun ne olduğunu bilemeyiz.